Evet, yine bir pazartesi günü. Biliyorsunuz bizim haftada 5 gün canlı yayınımız var. Bu akşam da aynı konuyu işleyeceğiz. Az önce de resim olarak size paylaştık sayfamızdan. ATM'leri görüyorsunuz. Trafik yoğunluğunu görüyorsunuz. Geliş gidiş, Kemer Köprü'den bu tarafa girdik. Bakın ambulans şu anda sıkıştı. Bunun içinde hasta olabilir, yaralı olabilir. Yani haberde de, sosyal medyada paylaştığımız haberde de yazdım ben. Biz hafta sonu kısıtlama yapıyoruz diye herkesin eve kapanmasıyla bu işi kurtarabileceğimizi, bu mücadeleyi başarabileceğimizi sanıyorsak bu hayalden öte bir şey olmayacak bana göre. Bu nedir? Bu kadar yoğunluk nedir? Araç yoğunluğu ayrı, vatandaş yoğunluğu ayrı. Şimdi yine çarşıdan doğru geçeceğim. Sizler de izleyeceksiniz. Bu şu anda yaptığımız yayının hiçbir sebebi yok. Sadece görün istedik. Bakın sağlı sollu gezenlere bakın. Yine maske kural ihlali çok az. Bir iki kişi de görülüyor. Maskeye riayet ediliyor. Fakat sosyal mesafe gördüğünüz gibi yok. Bakın solda bir bayan var. İki bayanda maske var. Çocukta yok. Yani biz maskeyi yasak diye takıyoruz. Korunmak için değil. Benim edindiğim izlenim bu. Evet. Görüyorsunuz 2-3 yaşında el arabasında pusette giden çocuğun maskesi yok. Demek ki biz maskeyi cezadan korunmak için takıyoruz. Cezadan kaçmak için, yememek için takıyoruz. Korunmak için değil. Görüyorsunuz trafik yine tıkandı. Saat 15.34 şu anda tam eski askerlik şubesi, eski değil askerlik şubesi ve lojmanların önündeyiz. Bakalım çarşıya kadar kaç dakikada çıkacağız. Yine hep beraber izleyelim. Görüyorsunuz araba sel, sel gibi akıyor. Araç trafiği çok yoğun. Buradan Kemer Köprü'nün karşı tarafını görüyorum. İnsan kalabalığı da aynı. Ne yapacağız? Ne yapıyoruz? Pazartesi günleri böyle olacaksa, yılbaşındaki kısıtlamadan sonra tekrar böyle olacaksa neye insanlar kapanıyor evlere? Bunu bir sorgulamak lazım. Artı geçen gün Erzurum Palandöken'de Ukrayna'dan bir uçak geldi. Bir iki uçak geldi turist kafilesi yılbaşı için. Davullarla karşılandılar, zurnalarla karşılandılar.
Bunlar da virüs gelemez mi? Ha, diyecekler ki aşı, kontrol, ateş ölçülüyor ama korona mutasyon geçirdi diyorlar. Virüs mutasyon geçirdi diyorlar. Yani kurallara bakıp, sosyal hayata, yaşama hayata bakıp normalde insan çelişkide kalıyor. Görüyorsunuz işte. Bakın sağımda yine bir çocuk ufak. Bakayım maskesi var mı? Yok. Yok. Dediğim gibi artık bugün emin oldum. Biz Covid'le mücadele etmiyoruz. Desinler diyoruz. Desinler diye bir uyguluyoruz işte. Cumartesi pazar günü oh diyoruz, sokaklar boş. Ama pazartesi günü cumartesi pazarın 10 katı bir yoğunluk oluyor. Evet. Hava güzel. 18-19 derece. Ne diyor? Bir şey yorum mu var?
Murat Öz, Rasim abi tam kapanma olmadan olmaz. Bu ülkenin bunu kaldıracak gücü var mı? Bunu sorgulamak lazım.
Valla Murat Öz kardeş, ülkenin gücü var mı yok mu onu, ülkenin gücü var mı yok mu onu tartışıyoruz ama esnafın ve vatandaşın da gücü kalmadı bu konuda. Onların gücü var mı? 2 gün kapat, hafta içi kısıtlama yap, sonra şey yap, o bu. Ama pazar günü böyle milleti salacaksa bunlar yine bu olayla ilgili geliyor telefonların çoğu. Vallahi ben objektif olarak göstereyim dedim. Dayanamadım. Bakın 3 dakika oldu. 100-150 metre gelebildim. Görüyorsunuz halk kalabalığını size yukarı çarşı eski Cumhuriyet Meydanı'na kadar göstereceğim. Siz de görün.
Kifayet Hanım, ırmak kenarları gençlerle dolu demiş.
Evet. Yani dolar, dolar. Bakın karşıda görüyorsunuz. Sosyal medya, sosyal mesafe. Yapmayın arkadaş. Bırakın o zaman inceldiği yerden kopsun diyelim. Bakın şu anda sağlı sollu gençlere bakın. Bakın gençlere. Bir tek maske bu işi bitirecekse tamam, maskeyi uygulayalım. O zaman sosyal mesafe ne olacak? Bakın görüyorsunuz. Bugün salı değil. Geçen hafta da aynı kelimeyi dedim. Salı cuma değil. Pazar kuruldu, onun kalabalığı desek. Sadece bugün özelliği hafta başı. Şimdi banka kuyruklarını da göreceğiz. Bu banka kuyruklarını bir türlü bitiremedik biz. Bakın işte vatandaş bir şey olmuş da koşturuyormuş gibi bir hareket var. Vatandaşta bir panik hali, bir koşturmaca.
Buradan yetkililere sesleniyorum. Gelin kendimizi kandırmadan vazgeçelim. İnanın şu anda öyle gerginim, moralim bozuk. Esnaf için moralim bozuk. Vatandaş için moralim bozuk. Covid'in etkilediği herkes için moralim bozuk. Kısıtlama, kısıtlama, yani sanırım kısıtlama işin en kolay tarafı gibi geliyor bana. Alın işte. Şu anda normal yaşamdan ne farkı var ortalığın? Maskeden başka bir farkındalık yok. Bakın. Sadece maske. Şu andaki sorun, farklılık. Ne sosyal mesafe, ne... Evet, görüyorsunuz, ne olursa emniyet mensupları ne oluyor? Bir şeyler yapma, bir şeyleri yoluna koymaya çalışıyorlar ama kim kime donma. Artık vatandaş sanırım cezaları da duymamaya başladı.
Yorum okuyacağım.
Evet.
Murat Öz'den yine. Yılbaşında marketleri ve manavların yoğunluğunu düşünmek bile istemiyorum. Üst üste olacak insanlar. Rasi abi, esnaf zaten bıktı artık, kan ağlıyor demiş.
Şimdi
Celalettin Özdede de insanlar yıllık ödemelerin alışverişini yapmak için geziyor sanırım.
ya işte faturalar başladı. Onlara ödeyecekler tabii doğal olarak. İşte vatandaş şaşırdı. Vatandaş diyor ki kısıtlama olur, ödeyemem. Bakın yine vatandaş şu sıkıntıda borcunu ödemenin peşinde yine. Ama Murat Öz'ün dediği de doğru. Az sonra ben diyecektim onu. Az önce ben diyecektim onu. Şimdi bir de yılbaşı kuru yemiş alışkanlığı vardır. Bizde hastalıktır yani. Sesleniyorum. Ya tam kapanma yapalım ya da bırakın bu kısıtlama olayını falan. Yani nedir? Alın işte bakın. Kaç dakika oldu? 5 dakika oldu. 200 metre falan geldim ben. Yani gerçekten şu kalabalığın hepsinin işi acil mi yani? Tamam. Banka kuyrukları bugün, bu akşam işleyeceğim size. Kargoda o yaşananları anlatıyor millet. Hayat bir şekilde devam ediyor ama haksızlıklar, mağduriyetler giderilmiyor. Yani maka yetkili bulunmuyor artık. Şişe kırık gelmiş. Şişeli bir şey istemişler ürün bir kargoda. Ve muhatap bulamıyor kişi. Vatandaş muhatap bulamıyor.
Takip numarası bile gelmemiş ki.
Evet. Yani <clears throat> bir kaos, bir yağma mı var? Hani bir nevi yağma. Ya bu dönemde ne yaptıysam kar mı deniyor? Bakın işte. Bugün yine 2-3 tane internet şikayeti geldi bize. Ben de bıraktım Türk Telekom'da yetkili aramayı.
Ben inanmıyorum. Şu kalabalığın hepsinin acil bir iş olduğuna inanmıyorum.
Bence şey için çıkanlar falan da var abi, işte yılbaşı, yılbaşı hediyesi alayım vesaire.
Ya tamam, bu senede almayı verelim hediye. Yani koronayı ben diyorum biz korona kendiliğinden gidecek. Vakalar düştüyse kendiliğinden düşüyor. Alınan tedbirlerle koronanın düştüğüne ben artık inanmıyorum. Bu pazartesi, geçen pazartesi ve bu pazartesi
Tedbirlere uyulmayla inanmıyorsun değil mi abi?
tedbiri görüyorsunuz, ne tedbir var? Sosyal mesafe var mı? Yok. Maske. Herkes ağzına takmış maskeyi. Tamam, sanıyorlar ki tamam biz koronayla, tamam o da bir tedbir, o da bir mücadele ama inanmıyorum. İnanmıyorum. Al. Vatandaş almış elini, eli cebinde. Yani geçen de dedik, ihtiyacını görüp hemen evine dönse veyahut da işine dönse, bakın kaç, 7-8 dakika oldu. 200 metre anca geldik. Yok arkadaş, bundan sonra koronayla, tedbirle ilgili de bir program haber yapmayacağım ben artık, tamam. Sosyal mesafe. Nasıl sosyal mesafe ya? Alın.
Şuradaki kuyruk.
Alın. Market kuyruğu. Alın. Bakın. Sol taraf banka, ATM kuyruğu, banka kuyruğu. Sağ tarafta işte geziyorlar elleri cebinde. Ben olsam, arkadaş nereye gidiyorsun? Ne işin var? Neye geziyorsun? Ya tam kapanma yapın. Bir aysa bir ay. Kökten temizlensin. Maskeyi taktık, tamam. O eve gidilecek, vücuda el sürülecek, gömlek, ceket çıkarılacak, maske çıkarılacak. Maske şu anda geçerken havadaki şeyden koruyor sizi. Üstünüze yapışan virüs ne olacak? Üste yapışan virüs. İlk zamanlar böyle miydi? İnsanlar eve girerken kapı önünde çıkarıyordu üstündekileri. Elini yüzünü yıkayıp normal ev hayatına geçiyordu. Ben sanmıyorum bu kadar milletin eve girmeden üstünü değiştireceğini. Yalnız nefes yoluyla, hava yoluyla bulaşan bir şey değil ki bu. Havadaki virüs şu anda üstünüze de yapışıyor. Kırmızı caddeye hiç zaten bakmayın. Kırmızı cadde her gün bir alem.
Evet. 10 dakika oldu. Kemer Köprü'den Şadırvan'a gelişimiz.
Murat Özras abi sana pes etmek yakışmaz. Seni çok iyi anlıyorum ama biraz daha sabır abi.
Yo, benim pes etmem işten falan değil ki. Laf anlatamıyoruz. Zaten yetkililer bizi ciddiye aldığı yok. Yani basın sokakta, medya sokakta, medya bizden daha iyi görüyor. Hani onlardan bir şeyler bakalım, takip edelim de şöyle bir madde koyalım, böyle bir hareket yapalım dedikleri yok. Onlar <clears throat> medya konuşur konuşur durur gibi.
Onu diyeceklerine şey diyorlar ya işte abi.
İşte görüyorsunuz.
Bu saatte ne basını ya?
Evet, geçen akşam biri öldü. Saat kaçtı? 11, 11.30 gibi kontrol noktasında durduk.
11.
Kartımızı gösterdik. Bu saatte ne basın dediler. Halbuki bilmiyorlar ki memur aybaşı gelince maaşını alır, hiç olay olmasa da. Basının işi de haberciliktir. Biz 7/24 hatta ekibimizi ikiye çıkarttık. İki motorize mobil ekip. Gece Bartın'ın bir kısmını, yarısını onlara, yarısını öbür ekibe verip biz dolaşıyoruz. Bizim işimiz bu. Bundan gocunmuyoruz, şikayet etmiyoruz, yakınmıyoruz. Yani katkımız olsun, amacımız da bu. İşte olay bu. Bakın yukarı çarşıya daha gelmedik. 11 dakika oldu. Kemer Köprü'den yukarı çarşıya gelmek 11 dakika. Sanırım Bartın'ı sizlere gösterdik. Saatimiz 15.45. 15.45'te Bartın hali bu. Bartın'ın hali bu. Görüyorsunuz. Artık sanıyorum vatandaş da herkesin de işin ucunu koyuverdiği gibi geliyor bana. Ha, bu durumda şimdi diyoruz ki çarşı böyleyse, kafe, çay ocağı açık olsa bundan daha mı riskli olacak acaba? Ben bunu gazetecilik kimliğini bir yana bırakarak vatandaş olarak soruyorum. Bu tabloyu gören bir vatandaş olarak soruyorum. Bakın şimdi asıl feci görüntü aşağı doğru çıkacak. İnşallah çıkmaz. Kırmızı caddenin hali. İşte görüyorsunuz bakın.
Of.
Bakın. Bu manzarada, bu kalabalıkta biz Covid önleyeceğiz değil mi? Vallahi ayıp olmayacağını bilsem güleceğim şu anda ama gülmeyeyim. Evet. İşte. Evet, bugünkü canlı yayınımıza az sonra son vereceğiz. Daha fazla gösterecek bir şey yok. Banko önlerini görüyorsunuz.
Afişler dağıtıldı. Kurallar broşürlerle dağıtıldı. Bakın sol tarafında kafeler vardı. Kafelerde oturmak yasak ama kafelerin bahçe bölümünde aynı müşteri potansiyeli yine ayakta duruyor. Ayakta çayını içiyor. O zaman bırakın oturup içsin bunu. Yani bir araya gelmek mi suç? Anlamadım. Mantık artık açıklama yapılmıyor. Bir şey sunarken de sıkıntı çekiyorum ben. Ne diyeceğim? Yanlış yapmayayım. Birilerini kırmayayım. He. Şimdi birkaç iş yeri biraz sonra arayacak bizi. Size ne diye. Bize ne diye bir şey yok. Hem medya görevim, habercilik görevim, hem insanlık görevim bu durumu göstermek. Belki birileri ya haklı adam der de bir çeki düzen verir. Görüyorsunuz ya. Alın. Yine azalmış. Sağ tarafındaki ATM bölgesi yine azalmış. Durum bu. Artık yorumu da size bırakıyorum. Kemer Köprü'den başladım canlı yayına. Karakaş Caddesi'nden, Şadırvan'ın oradan Karakaş Caddesi, Yukarı Çarşı'dan Kemer Köprü'ye dönüyorum. Şu anda 13 dakika oldu. Bartın'ın 1-1,5-2 kilometrelik bir bölgesini 14 dakika,
16 dakika.
16 dakika oldu. 16 dakikada geçemedim. Nasıl bir olağanüstü durum, nasıl bir pandemiyle mücadele, yorum sizlerin.
İki yorum okumak istiyorum. Murat Öz, abi virüs bitti diyelim, maske takıp kimsenin psikolojisini bozmayın deseler herkes bu sefer maskeyle gezer demiş. Hasan Üngördü, devlet millet medyaya sorsun artık.
Yani 2 günlük kısıtlamanın ardından böyle oluyorsa ben korona ile mücadele edildiğini ve bu mücadelede bizim galip çıkacağımızı artık inanmıyorum bu saatten sonra. İnananlara da saygım var. Vakalar düşmüş, nasıl düşmüş? O da bir muamma. İyisin, ben fazla konuşmayayım. Canlı yayına başladığımız bölgeye geldik. Kaç oldu? 20 dakika oldu.
17.32.
17 dakika oldu. İşte Bartın'ın 1,5-2 kilometrelik bölgesini aşmamız 17 dakikalık bir zaman aldı. Karar sizlerin. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bartın bundan ibaret. Allah herkese sağlıklı günler versin. Allah hepinizi şu Covid belasından ve tüm belalardan korusun. Herkes kendini koruyacak. Beni benden başka kimse düşünmez diyorum. İyi günler diliyorum.